Bir videodan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Dream League Soccer iki bin on dokuz oynayacağız. Arkadaşlar bu altıncı ve yedinci videom herhalde. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmak ve kanala abone olmak ve bildirimleri açmak için bu tarz videoları gelmesi için abone olun. Evet arkadaşlar. Şimdi takımımı size göstereyim hemen. Takımım böyle. Kalede Pope var. Genç oyuncular kurdum. Sonra Ronaldo'yu, Pique'yi falan aldım. Messi'yi falan aldım. Kalede Pope, Trent Alexander-Arnold, Çağlar Söyüncü, Pique, Marcelo, De Bruyne, Kante, Ziyech, Hakim Ziyech, Lionel Messi, Ciro Immobile ve Ronaldo. Yedeklerde ve Rashford, Oblak, Sterling, Depay, Golovin, Varane, Arnautovic, Jesus, De Jong ve Choupo-Moting var. Oyuncu gelişimi dedik. Olmuyormuş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yapın. Hemen kulübüme gidiyorum. Takımını özelleştire bastım. Arkadaşlar görüyorsunuz logom böyle. Fenerbahçeli olduğum için Fener şeylerini yaptım. Fener'in ilk forması iki bin on dokuz iki bin yirmi forması. Benim üstümde de aynı forma var şu an. Şu ikinci forması, şu da üçüncü forması. Kaleci forması bir, kaleci forması iki. Bu da üç. Bunu kendim kurdum çünkü olmadığı için. Evet arkadaşlar, isterseniz bir maça girelim. Buradan istediğiniz transferleri söyleyip alabiliriz. İstediğiniz Neymar olsun, Cavani olsun, Mbappe olsun, Muhammed Salah olsun. Sıkıntı değil yani. Formamızı seçiyoruz hemen. Kırmızıya Fener forması. Dördüncü küme maçı, yağmurlu bir hava. Bu Fiorentina'nın kadrosu. Lafont. Bu da bizim kadromuz. Fenerbahçe'ye başarılar dileriz ve ilk ilk vuruşla maç başladı. Hemen alalım. Ziyech. Ziyech verdi. Ciro Immobile. Immobile gör Messi'yi. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Dakika altı. Lionel Messi'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Evet, onlar geliyor şu an. Arkadaşlar oyuncuların adlarını yanlışlıkla kapatmışım. Diğer iki videolarda açarım. Lionel Messi bir gökkuşağı. Lionel Messi, Messi dön ters oğlum. Bir de Marsilya dönüşü. Öyle çok güzel pas. Kante bir gökkuşağı sen çık. Kante vurdu. Defanstan geri döndü ama yine Kante kaptı. Kante verdi Messi'ye. O da verdi Ziyech. Hakim Ziyech köşeye girdi. Ziyech açtı içeri. Ziyech vurdu.
Arkadaşlar orta şut karışımı üst direkte patladı. Sonrasında ise Ronaldo akrep denedi, girmedi. Lionel Messi, Lionel Messi, Messi. Geriden Alexander Arnold'u bekliyorum. Arnold'a bir pas. Arnold serbest vuruş. Arnold yerde. Hakem hiçbir şey vermedi. Buradan bir Hakim Ziyech geçirir. Ziyech. Hemen bakalım arkadaşlar nasıl gireceğini. Kendi vur. Arkadaşlar gördünüz. Kendi vurdu yalnız, ben onu söyleyeyim. Kendi vurdu, ben vurmadım. Boş boşa serbest vuruşumuz gitti. O kadar da beklemiştik yani. Evet, onlar getiriyor. Ziyech kaptı. Ziyech verdi Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Bunun adı küçük enişte. Pop orta sahaya kadar gelmiş. iki sıfır oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz iki sıfır dağıtıyoruz. Yargı mod on. Evet geliyoruz, evet. Evet, Cristiano uzaktan bir şut. Efsane bir gol. Cristiano Ronaldo. Pozisyonun tekrarı. Pozisyon tekrarı. Bir dakika arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, bir duraksama oldu. Kapı çaldı. Duydunuz siz de. Pozisyon tekrarı. Cristiano Ronaldo aldı, önüne çekti. Biraz yavaşlattık, hızlattık. Evet arkadaşlar, böyle gidiyor Ronaldo. Topa biraz daha yaklaşalım mı? Hayır. Cristiano Ronaldo önüne çekti. Böyle daha iyi görürsünüz. Cristiano Ronaldo işte Lafont'a böyle bir gol attı. Kalecinin ellerinden kaçtı diyebiliriz. Böyle üç sıfır oldu yalnız. kırkıncı dakika. Serbest vuruş onlara Messi. Messi ne yapayım küçük enişte. Sinirlendi Messi Ronaldo gol atınca. Çağlar Pique. Pardon, Pique'ymiş. İşte Messi. İşte Hakim Ziyech en sevdiğim oyunculardan biri. Chelsea'ye transfer olmuştu. Hakim Ziyech içeri çevirdi Messi. Messi ver. Ciro Immobile. Kalecim yok. Defans açardı pardon. Şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne yanlış bir hata.
Kevin De Bruyne. Immobile kaptı. Immobile. Immobile verdi. Ziyech. Hakim Ziyech. Gökşöyle oyuncuyu geçti. Hakim Ziyech çok kötü vuruş. İlk yarı bitmeden oyuna Sterling'i, Golovin'i ve Arnautovic'i sokuyorum. Arnautovic'i sevdiğim için sokuyorum arkadaşlar. Yoksa sokmazdım. Sevmediğim için, sevdiğim için sokuyorum. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı başlayacağız. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. İkinci yarıda onlar oyuncu değiştirdi. Biz üç hakkımızı da kullandık. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, hangi takımlıysanız onun formalarını, onun armasını yapmamı istiyorsanız videoya like, yorum ve abone olun. Ve Arnautovic girdiği gibi golünü attı. Sevdiğim bir oyuncu demiştim Arnautovic. Sevdiğim oyuncu Raheem Sterling. Sevmesem onu alıp da siyah yapmazdım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Raheem Sterling, Raheem Sterling içeri çevirdi. Kimse yok. Kimse yok. Cristiano Ronaldo kaptı. Ronaldo. Oğlum neden bu kadar kötü vuruyorlar? Bilmiyoruz arkadaşlar. Nedense kötü vuruyorlar bugün. Ama dört sıfır az bir skor değil. Sterling. Sterling. Cristiano Ronaldo bir rovaşata gelir mi? Ronaldo bir geriye çekil. Bir pas. Şimdi Kevin De Bruyne. De Bruyne bir rovaşata gelir mi? Vurmadı ya. Oğlum bıraksa defans. Tabii öyle bir şey olamaz. Bırakamaz. Arkadaşlar Türkiye milli takımını ya da Türk Türk olarak Süper Lig'den bir takımı seçip onun oyuncularını yapıp maça girebiliriz. Ama bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız tekrar tekrar diyorum. Gelin, abone olun, like atın, yorum atın, her şeyi yapın, bildirimleri açın. Bu arada Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Mükemmel bir gol. Dediğim gibi tamam mı arkadaşlar? Videoyu beğenin, like atın, her şey yapın. Bildirimleri de açın. Dislike de atabilirsiniz. Ama karar size kalmış. Bu tarz videoların devamını gelsin diyorsanız gelsin yazın yoruma. Hangi takımlıysanız söyleyin. Onun yamasını, formasını, oyuncularını yapayım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Raheem Sterling. Raheem Sterling bu maçta onun golü olmazsa olmaz. Raheem Sterling. Raheem Sterling ya. Kaleciye çalım atacaktım olmadı. Kapı çaldı, bir dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar kapı çaldı ve bir su içmiştim. Maça devam ediyoruz. Kaldığı yerden altı sıfır öndeyiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, evet, evet Ronaldo. Spiker gibi Ronaldo, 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 Ronaldo. Bir aşırtma. Kötü gitti ama orta. Orta gelir mi Ziyech'ten? Ziyech açtı. Ronaldo vuramadı ya. Ya Ronaldo. altı sıfır ve ikinci yarıda bitti. Maçın adamı Cristiano Ronaldo. Maçı yendik. Arkadaşlar iki maçı yenildim. Neden? Takımlara baktım çünkü şeydeydim. Birinci küme düştüm. İki maçı bilerek yenildim. İki maçta yendim. Evet, bir oyuncu gelmiş buraya ama biz almıyoruz böyle oyuncuları. Tanıdık oyuncular alıyoruz. Mesela Joe Moting. Basalım hemen kondisyonuna. Ne varsa basıyoruz Joe Moting'e. Evet arkadaşlar, takım böyleydi. Oyun böyleydi. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız hemen bak alt butona basın. YouTube'a girip alt butona basın. Oyun Dünyası yazın. Kanala abone olun. Like atın. Yeter. Bir de yorum atın. Yeter. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadardı. Diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay.